Bir kopya yapılmıştır. Ve bu ses bana ait. Ulan bugün okula gitmedim, bakalım neler varmış. Evet arkadaşlar, bugün okula böyle eşekler geldi. Böyle bizi böyle <laughs> etmeye gelmişler. Oy, bizim okulda ne eşek geziyor Allah'ım yarabbim. Evet, bugün öğrencilerim çok mutlu değil mi sınıf? Evet. Çünkü bugün okula gelen herkese telefon, tablet ve ım, kulaklık hediye etti. Ne? Hemen bir şey yazayım. Son model mi hocam? Hı? Son model mi hocam demiş. Evet, son model. Evet, son model mi? Ne yapacağım? Ne yapmalıyım? Okula gitmeliyim hemen. Nereye gideceğim? Okula gideyim. Evet, okul bugün bitmiştir. Görüşürüz. Ne? Okul mu bitti? Çantamı geri koymalıyım. Neyse, ödevim falan olmadı. Link. yüz beş bin sayfa ödev vardır. Ne? yüz beş bin sayfa ödev mi var? Hayır, hayır, hayır. Eşek bir tavşan.